Selam arkadaşlar, ben medapro kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine başka bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar uzun süredir YouTube'a video atmıyorum, çok özür dilerim. Ama YouTube'da da siz abone olmuyorsunuz. Abone olmadıkça video atmıyorum. Bugün sizlerle beraber yeni bir video atacağım. Ama siz abone olursanız. Bugün özel. Bugün yeni bir oyuncak. Nasıl mı? Hemen göstereyim size. Arkadaşlar bunun için oyuncak şunlar, bir de bunlar. Zaten bilirsiniz bunu. Böyle bir oyuncak. Yapımını size anlatacağım bugün. Ve oynayacağım. Sizlerle beraber test edeceğiz oyuncağımızın güzelliğini. Güzel mi kötü mü arkadaşlar? O zaman videoyu başlıyoruz. Evet arkadaşlar, oyuncağımızın yapımı böyle bir şey. Size yapımını anlatacağım şimdi. Arkadaşlar bunun için böyle küçük bir kartona ihtiyacınız var. Ve o kartondan bir yapmanız gerekiyor. Bir küçük böyle karton, bir tane zıplayan top. Zıplayan top olmayanlar için bunu veriyorum. Ben de zıplayan top yoktu. Bir tane kalem ve kağıt. Bunların size neden bunları seçtiğimi anlatacağım ve neden oyunu seçtiğim için anlatacağım bu oyunu. Hep evet arkadaşlar. Oyunumuz gerçekten çok eğlenceli ama önce ben size bir anlatayım, sonra videoyu devam ederiz. Evet arkadaşlar, bir olarak zaten böyle bir kartonu bulduk. Kalem. Ay neydi? Kağıt. Kağıttan toplar yapacağız arkadaşlar böyle. Böyle çok güzel şeyler böyle. Renklere göre. İstediğiniz rengi yapın. Ben istediğim ben de kahverengi yok, turuncu yok. Sonra kırmızı, yeşil, mavi zaten var arkadaşlar. Yani kahverengi yok ama turuncu vardır arkadaşlar. Mutlaka. Ben canım en sonunda da başka renk bulamadım. Neydi canım, kahverengi yapmak istedi. Kalem. Kalemin sebebi ise arkadaşlar illa böyle deleceğiz ve hani adamımızı böyle şey yapacağız arkadaşlar ya, oynatacağız ya böyle geçirmeme. Onun için kalemi koyacağız arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzu siz görmeyebilirsiniz ama ben oynayacağım arkadaşlar. Yani oyun, yani sizlerle bu oyunu göstereceğim arkadaşlar maalesef. Siz isterseniz göstereceğim. Bu videoyu like atmayanları videodan atıyorum arkadaşlar.
Hmm, arkadaşlar şimdi böyle umarım görüyorsunuzdur. Görüyorsunuz sanırım. Yani arkadaşlar elimde bir kamera var, bir de şey var. Kalem çok zor. Siz bu, bunun hatırına kanalımıza bu videoya sizlerden tam on like bekliyorum. Hadi bakalım, inşallah atarsınız on like'ı. Ee, arkadaşlar ah be, yanlış oldu arkadaşlar. Gördünüz değil mi siz de? Çok yanlış oldu arkadaşlar. Direkt üstünden geçtim. Aslında size bakmasam yaparım diye düşünüyorum. Ama videodayız arkadaşlar. Zaten ben size yapımını öğrettim. Şimdi kendim de keyifli keyifli oynamaya geçiyorum. Ah, oo, uy. En son ah be değdi be. Neyine şey şöyle şunu şöyle attım. Hayır abi be, olmadı. Şöyle biraz getirsek şunu topu. Ah be, tam vuruyordum. Ah. Uy, abi çok hızlı gitti. Ah. Ah olmadı arkadaşlar. İşte oldu be. İşte oldu be. Arkadaşlar bakın oldu. Neyse arkadaşlar, bu videonun devamını istiyorsanız kanalıma lütfen abone olun ve like atın.